Şu endoskopi. Bu da dursun, onu yapmayın.
Görüntüleme yöntemi sistemleri arkadaşlar. Bunun çalışması yaptığımız bir alet. Ve çok yapıyoruz. Kameradan da şöyle yönlendirdiğimiz kendi kısmında çalışma ve arama kurtarma çalışması yapıyor. Bize verilen yapmaya çalışacaklar ya da kapıya yakın yerlerde bulunacaklar, değil mi? Gibi. Şurada da endoskopi
İki ayak görüyorum, bir kişi.
İki ayak. Hareket ediyor mu?
Evet.
Ayaklarımızı ne için kullanıyoruz arkadaşlar? Gerekiyor. Muhakkak takozlamayı yapmak. Anladık değil mi bu kısmı? Önemli olan kısım bu. Şimdi arkadaşlar tam taktığınızdan emin olmanız lazım. Ki bunların hepsinde emniyetle bunları kullanabilirsiniz. Tüpte kaç bar hava olduğunu burada görüyoruz zaten. Kaç bar hava varmış bunda arkadaşlar? Hangisini şişireceksek ona basıyoruz. Çünkü bir anda kaydırabilecek bir şey olabilir. Adam çok soru geliyor mesela. Buradan çıkan hava geri tüpe doluyor mu?
Onu da çekerek çıkar kapağını kanka.
Şimdi arkadaşlar arabayı istediğiniz gibi kesip parçalayıp kaputunu açabilirsiniz vesaire.
Devam et. Evet.
Takip ediyoruz. İlgili birime şiddet
Hangi mahallemizde yapacağımızı tüm sistemi burada. Tüm bilgileri yer alıyor. Kendi ekipmanımız.
Merhabalar, ismim öğretim görevlisi Serkan Yaşar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sivil Savunma İtfaiyecilik Programı Kavaklıdere Şehit Mustafa Alper Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Öğrencilere e, ilk etapta mesleğe atılmadan önce teorik olarak eğitimleri vermeye çalışıyoruz. Daha sonra uygulama kapsamında okul içerisinde verebildiğimiz eğitimleri verip daha sonra eksik kalan kısımları da e, sahada e, direkt itfaiye uygulama alan merkezlerinde eğitimleri tamamlamaya çalışıp mezun etmeye çalışıyoruz. Biz bugün buraya yaklaşık on beş kişi olarak geldik. Programımızdaki birinci sınıf öğrencileriyle geldik. Daha sonra ikinci sınıf derslerine başladıklarında bu dönem yazı tamamladıktan sonra tekrar yine uygulamalarımıza devam etmek için e, tekrar ziyaretlerine edeceğiz. Öğrencinin genelde kendi bakış açılarına bağlı olarak okulda almış oldukları eğitimlerin içerisinde aynı zamanda da uygulama eğitimlerine çok meraklılar ve bunları yerinde ve uygun olduklarını düşünüyorlar ve aynı ortamda, yani okul e, ortamından ziyade e, saha ortamdaki, saha ortamındaki de e, havayı tadarak daha mutlu olduklarını görüyoruz.
Ben Pelin Kılçar, yirmi yaşındayım. Kavaklıdere Şehit Mustafa Alper Meslek Yüksekokulu'nda Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bu mesleği Uzun yani çocukluğumdan beri istiyordum açıkçası. Hani amacım insanlara bir nebze olsun faydam dokunmak. Hep çocukluğumdan beri bana bu öğretildi ailemden. Hep böyle büyüdüm. O yüzden bu mesleği seçtim. Sadece insanlar için değil hayvanlara da yardımcı olabiliyoruz. Bir kuyuya düşüyor, onu kurtarıyoruz. Ağaçta kalıyor, onu kurtarıyoruz. Ee, mesela ne bileyim her alanda aslında sadece canlılarda bile değil. Ee, bir kapı açılmıyor bazen, menteşede bir problem oluyor, itfaiye geliyor, yine o kurtarıyor. Ya her alandayız aslında. Ee, bugün de e, Muğla Büyükşehir İtfaiye'ye geldik. Okulda öğrendiğimiz teorik bilgilerle burada e, eğitim yaptık. Döktük, nasıl yaptık, nasıl öğrendik. Sağ olsun onlar da bize çok yardımcı oldu. İyi ki bu mesleği seçmişim. Ee, çok kutsal, çok onur verici, çok gurur verici. Ee, yani insanların bir nebze hani derler ya kahramanı olmak istiyorum. Gerçekten insanların kahramanı olmak istiyorum. Dışarıda küçük bir çocuğun babasını, bir e, yaşlı bir insanın oğlunu, evladını kurtarıp Allah razı olsun senden demesi o kadar güzel ki hani her şey bir yana o manevi duygu çok değerli. Bunun için bu mesleği seçtim. Bir kadın her istediği her şeyi yapabilir. Asla öyle bir şey değil.
Merhaba, ben Enes, on dokuz yaşındayım. E, aslen Gaziantep'liyim. Bu bölümü seçme nedenim benim e, Gaziantep'te yaşadığım deprem. Depremden dolayı yardımcı oldum, gönüllü oldum ama hani bu eksikleri çok gördüm. İşte itfaiye olarak olsun, madenciler olarak olsun hep hepsi birlikte yardım ettiler. Ama yine de bir eksiklik vardı. Ben de e, o yüzden bu bölümü tercih ettim. Dedim hani en azından kendim ülkeme faydalı olayım. E, insanlara yardımcı olmak bu zaten seviyorum. Dedim hani onlara yardımcı olayım. O yüzden bu mesleği seçtim. Mutluyum. E, şu anda e, Muğla'da e, daire başkanlığında eğitim yaptık. E, zaten zorlu bir eğitim oldu da belli oluyor. E, bu mesleği seçecek olan insanlara şunu söyleyeyim. Kolay bir meslek değil. Hani böyle ya, meslek para kazanayım, işte öyle yatayım diye bir meslek asla değil. E, aynı şekilde polislik, askerlik nasıl işten bir şekilde yapılıyorsa bu mesleğin de aynı şekilde işten yapılması lazım. Yoksa hani olmuyor yani bu meslek. Çünkü gönülden yapılan bir meslek, para kaynağı veya başka bir şey olarak görülmemesi gerekiyor.
Adım Sude Nuran Su. Ee, Şehit Mustafa Alper Meslek Yüksekokulu'nda okuyorum. Sivil Savunma bölümündeyim. Ee, küçüklükten beri hayalim olan bir meslekti zaten. Ee, ve önümde ailemde de itfaiyeciler var ve onlar bana çok öncü oldular. Burada e, geldik, ilk önce malzemeleri, araçları vesaire tanıdık. Daha sonra e, yangın eğitimi ve kurtarma eğitimi yaptık. Yine malzemeleri kullanarak e, tanıdık. Çok güzeldi yani eğitimimiz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Yatağan ve Kavaklıdere Grup Amiri Halil İbrahim Pınarbaşı. Bugün bu, buradaki eğitimimizde Kavaklıdere Şehit Mustafa Alper Meslek Yüksekokulu Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü arkadaşlarımızla beraber temel itfaiyecilik eğitimleri kapsamında itfaiyemizde bulunan Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığımızda bulunan tüm Ekipmanlarımız yeni e, kaza kurtarmada, depremde ve diğer simülasyon kısımlarında yaptığımız çalışmalar kapsamında yeni araçlarımız, merdiven araçlarımız ve ekipmanların hem tanıtımını hem arkadaşlarımızla da bir eğitim gerçekleştirdik, bir tatbikat gerçekleştirdik.
Mehmet Karyağdı, Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı. Afet ve acil durumlarda hangi ekipmanlar nasıl kullanılıyor, hangi olaylarda ne, ne tür müdahaleler yapılıyor, bununla ilgili e, pratiklerini kazandırdık. Bugüne kadar iki bin on dört Büyükşehir olduğundan bu yana e, kırk üç stajyerimizi mezun ettik. Bunların birçoğunun öğretim görevlisi, itfaiyeci ve diğer kamu kurumlarında memur olması bize gurur veriyor Muğla İtfaiyesi olarak. Bugünden sonra da üniversitemizde olan çalışmalarımızın bütünleştirilmesi adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz.